Şimdi zeytinyağı koyalım şimdi. Evet. Limon. Biraz da sirke. Evet. Koy bakayım. Ha, yeter, yeter. Tamam. Şimdi biraz karıştırıyoruz. Evet.
Ne yapıyorlar?
Malzemelerin gidişatına bakılırsa ekşili köfte.
Zerdeçal.
Ay zerdeçalı nereden bulalım bu saatte?
Önemi yok canım. Ya, sorun değil. Çay koyarız onun yerine.
Zerdeçal yerine çay mı? Bunun işe yarayacağına emin misin teyze?
Bunu kullanın, bu akşam mışıl mışıl uyuyacaksınız. Ağrınız, sızınız kalmayacak midenizde.
Mide ağrısı mı? Maske yapmıyor muyuz?
Öyle mi yapıyoruz?
Haydi buyurun bakalım. Kolay gelsin size hanımlar.
Ay nasıl kandırdım ama size.
Aman Salime sen de.
<laughs> Tabii bunu yüzünüze süreceksiniz. Maske yapıyorum size.
Bunları yapmayı nereden öğrendin?
<laughs> Babaannem öğretti. Onun zamanında çocuklar böyle kremler, yağlar, marlar nerede olacak canım? Ya ilaç bile zor buluyorlarmış. Deneye yanıla doğadan şifayı bulmayı öğrenmişler. Tabii birçok insan telef olmuş orada ama yani olacak o kadar tabii. Yani doğada her derdin çaresi var. Yeter ki yapmasını bilelim. Doğrusunu öğrenelim.
Senin bu tariflerden iyi para kazanırsın aslında.
Nasıl?
Ben bunları sosyal medya hesabımda paylaşırım. Salime'nin doğadan gelen güzellik sırları. <laughs> İnsanlar akın ederler bunun için.
Bu para kazanmak için pek de iyi bir yol değil bence.
Vay! Alternatif tıp işte.
Tıbbın alternatifi olmazsa ancak destekleyicisi olur, o da doktor kontrolünde olur.
Boring.
Sen bunu al, sür bu gece yüzüne. Bak sabahleyin kendini tanıyamayacaksın.
Ay yok yok. Size acil şifalar.
Hemşire ya, caka satıyor.
Hiç. Hayır, işini elinden alacaklar diye mi korkuyor? Nedir yani?
Aman ne yapacaksak.
İlk kim geliyor?
Ben geliyorum Granny.
Hadi bakalım sen otur ben kalkayım. Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Şöyle şuradan mı? Oo. Ay gıdıklandım.
Kız.